Benim şimdi atlet falan giymem lazımdı, giymedim. Arkadaşlar herkese Semih Taşyürek'in kanalından merhaba. Bugün kendi mahallem olan, İstanbul'daki mahallem olan, yanlış anlaşılmasın, Bahçeli Evler'de gençlerle güzel bir aktivite yapalım dedik. Basketbolu istediğimiz şekilde atana 5 lira, 10 lira, 15 lira, 20 lira aralığında para vereceğiz. Hem para kazanacaklar, hem oyun oynayacaklar, hem eğleneceğiz, hem aktivite olacak. Konuşmayı hiç uzatmayalım. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olabilirsiniz ve beğeni yorumlarda bize görüşlerinizi dile getirebilirsiniz. Videoya geçelim. Bir yer belirleyelim. Nasıl, güzel mi burası? Hepiniz deneyebilirsiniz. Buradan atana 5 lira. Girdi mi?
Evet. Oradan 5 lira işte.
Oğlum bu çocuk atmasın ya. Tehlikeli bu çocuk. Az evvel de atmıştı. Girmedi. Tamam sen gel kanka. Girdi çıktı, yarısına 2,5 mu vereceğiz? <laughs> Gel kanka, sen artist görünüyorsun, gel.
Yapamayın.
Geri atabilir misin? Sen şimdi devam et. Al sana 5 liranı.
Deneyelim abi. Abi şuradan deniyor muyuz?
Yo daha dur. <laughs> Aynı kişiye bir de geri denesene. Baba üçlük dene. Yap üçlüğünü. Kardeşim üçlük denesin. Hadi at senin Allah'ına kurban olurum. Sana inanıyorum. Aynen aynen orada. Tamam. Girmedi. Bu da girdi. Girmedi mi? Kendi topunuzu alın ya da bunu fark etmiyor. Tamam al. Biraz daha gel. Hadi be, ama çok güzeldi yani. Evet oradan at. Atarsan 5 lira. Hepinizi bir de geri deneyelim. Geri 10 lira. Geriye atın, 10 liranızı alın. Hadi adam. Hadi kral. Ah, güzeldi ama güzeldi. Sıradaki. Bak sen orada yaptın, burada da yaparım.
Girdi lan. Vay be.
Attın mı? Gel ablacığım. Atar ya. Baksana basketbolcu.
Ne yapacaksın oğlum? Bana inanıyorum.
Bu sefer yap. Bu sefer yap.
Bak güzel suala.
Üçlükten geri atılmaz ki. Oğlum ben buradan atıyordum neredeyse ya. Sizin ekipten kim? Sen geri denedin mi? Sen? Gel gel. Belki benim girer yani, ne bileyim sen. Hadi burası 10 lira, ben daha ne yapayım?
Yaparsın.
Hadi be.
Yaparsın. Hadi be. Bir tık ileri gitse. Gel. Sıra senin. Demek iyi olduğun alanlarda red çekmiyorsun.
Yok ya, iyiyim demedim ki.
İyisin, iyisin. Bu çocukta iş var ha. Bahçeli Evler'in adını çıkardı ha. Ben bunu nasıl Bahçeli Evler diye yazacağım? Peki sektirerek atmak isteyen yere çarptırır. Sana 5 lira. Al kardeşim. Afiyet şeker olsun. Yiyin üstünü eze eze yiyin. Klasik buradan sektirerek. Hadi at kardeşim. At adam. Ya. Sen gizli basketbolcusun ya.
Abi yapma ya.
Neyi zor? Bu mu zordu?
Şansın yok.
Bende de iş yok dostum. Diyarbakır'da basketbol kültürü yoktu ki ben o yüzden öğrenmedim. Ama içine sokuyorsun. At sen 10 lira etti. Oğlum bu neydi? Saymıyorum, yok saymıyorum. Konuştum diye dengesi bozulmuş olabilir. Hadi kardeşim. Hadi. Bunu da atsam vermeyeceğim. Hadi oğlum göster kendini ya. Basketbol ruhu aşktır. Bunu ben mi söylüyorum? Tamam. Ha? Girdi. Girdi baba, attı çocuk, helal olsun. Aman beyler, potadan potaya atmak 15 milyon olsun. 15 milyon potadan potaya atmak. Hadi potadan potaya.
Başla.
Yanlış yere gitti. Çocuğun yaşı bu kadar olmasa 2-3 yaş büyük olsa bu atardı.
Güzel gitti ama. Siz atmadınız. At. Kameraya bir şey olmasın. Hadi. Lan. Çocuk atar. At.
Yok be.
Yok, bunda iş var.
Vallahi yok.
Emin ol var bu çocukta iş. Bu arkadaş yapacak. Oo, hadi.
Attı. Vallahi attı.
Ulan ne dedim? En azından yaklaştım. Kim smaç yapmak istiyor?
Kerim abi.
Hadi smacı buradan yapalım. Bu kadar basit.
Adam değilim ama. Geçen denedim bak abi vallahi.
Basketbol bizim ata dalımız. Potaya değsin ve basket olsun. 5 lira sizindir. Saati çıkaracağım dedi. Çıkardı ve attı. Kardeşimiz basıyor. Bu çocuk daha önce atmıştı. Cevher var bunda.
Atarsın oğlum sen. Sen atarsın lan.
Hadi. Al bu kardeşimi. Bak bu Araplara benziyor. Bunda iş var. Al. Al al.
Oğlum nasıl atamadım lan?
Hadi baba yiğit yok mu aranızda? Hadi. Sen atmıştın. Sıra sende.
Geldi geldi abi, bizim adam geldi. Bu sefer yaptı o çocuk.
Bak bu yapacak. Al onu. Helal lan. Helal oğlum sana. Yaparsın hadi. Gözler sende hadi. Dene. Ne kaybedeceksin? Çek. Hadi. Sen böyle gitmek de olmaz ki. Ama şu şekil git at. Böyle hani babana ekmek verir gibi. Kahvaltıya gidiyoruz. Hani al ekmek. O ne ya? Basketbolculuğun da bir şerefi var oğlum. Kendinize gelin. Ver arkadaşıma. Göster oğlum bize kim olduğunu. Göster bize. Hadi. 60'tım ben. Ha, 60 mıydı? Tamam sana vermiyorum. Evet, bugün Bahçeli Evler'deydik. Yani benim İstanbul'daki mahallemde. Başka yere gidip gezip para dağıtacağıma dedim kendi mahallemde dağıtırım. Fazla dağıtamadım. Aralarında bak kardeşimizde ışık var. Bu özellikle kızdı. Boyu yetişmediği yerlerde yapamadı ama güzeldi. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım basketbol vaktinizi almadım. Güzel vakit geçirdiniz mi?
Evet.
Bu tarz videoların devamı için Semih Taşyürek kanalına abone olabilirsiniz. Ve bir dahaki videolar için görüşlerinizi yoruma yazabilirsiniz desem hayır. İçerik üreticim var benim.